Bakın buradan kadın gibi görünmüyor. Bak gölgesine bakın. Oha! Yok artık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Franklin'le GTA 5 gizemlerini aydınlatmaya devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar yine karanlık bir ortam, yine karanlık bir atmosfer ve bugün arkadaşlar iddia ediyorum GTA 5'te bu zamana kadar gördüğümüz en manyak ve en korkunç gizemi göreceğiz. Bakın düşünün, biz siren kafayı bile görmüş bir kişiyiz. Lakin size söylüyorum, bugün yapacağımız şey tamamen çılgınlık. Arkadaşlar bilmem hatırlar mısınız? Ben bundan yaklaşık bir sene önce katil arabayla ilgili korkunç bir gizem videosu yapmıştım. Bu arada size konuşurken giydiriyorum. Nasıl ama? Multitasking. İki işi birden yapıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz biz korku dolu bir yere gitmiştik. Sonsuz merdivenler vardı ve katil araba bu merdivenleri koruyordu. Bilmem hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız sağ üst köşeye bakın. Beyefendi gibi gidelim mi? Yok yok, olmaz. Oradan izleyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten korkunçtu. Şimdi oraya tekrardan gideceğiz. Çünkü öyle korkunç, öyle manyak bir info aldım ki şayet doğruysa yer yerinden oynar arkadaşlar. Demedi demeyin. Bana gelen bilgi şu. Katil arabanın oğlu o bizim merdivenlerin altında bir mahzende tutuluyormuş. Üstüne üstlük kendisinin üzerinde deneyler yapılıyormuş. Peki ben bu infoyu nereden aldım? Bakkaldan değil herhalde oğlum, sizden. <laughs> Neyse. Arkadaşlar gerçekten büyük bir iddia ve korkunç bir iddia. Şayet gerçekse ne olacaktır? Elbette ki inanılmaz büyük bir gizem aydınlatılacaktır. Şayet yanlışsa ne olacaktır? Ah, şu olacaktır. Gel abi, gel abi, gel abi, gel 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 gel. Ay maşallah. Denizden balık yakaladım. Bak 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 bak. Ne bereketli. Katil araba balığı. Ya oğlum. Bakın bir daha bir şey önereceğiniz zaman lütfen trollemeyin ya, lütfen. Yani dediniz ki çiziyorsun böyle hızlanıyor falan. Olmadı, al. Arabayı da yerin altına gömdük. Bu ne alaka ya? Bu bölümle bunun ne alakası var diyorsanız muhtemelen bir önceki bölümü kaçırdınız arkadaşlar. Bir önceki bölüm yine bir arkadaşımızın dediği korkunç bir şey denemiştik ve çok başarılı olmamıştı. Hep beraber aile boyu trollenme yaşamıştık. Bugün yine sizden gelenler serisine devam. Vallahi biliyorsunuz arkadaşlar, ben size bu seriyi başlatırken demiştim ki bu gizem serisi sizin istekleriniz ve sizin önerileriniz doğrultusunda ilerleyecek. Yani sizin yazmadığınız hiçbir gizemi ben çözmeyeceğim. Çünkü neden? Siz gizem konusunda ustasınız. Sınıfınızda gizem mi var lan, doğru söyleyin falan.
Arkadaşlar, iğrenç espriler bir yana, gerçekten bu gizemler sizden geliyor ve ben de aydınlatmaya çalışıyorum. Yalnız bir yıl önceki video sizin aklınıza nereden geldi lan? Oğlum o videoyu çektim ve ben unuttum. Siz nasıl hatırladınız? İzledim de bayağı büyük bir gizemmiş. Siz hala izlemediniz mi? Sağ üst köşede var arkadaşlar. İ butonuna tıklayın, oradan izleyin. Yalnız M5'te ne makas diyorum bak. Bak. Ey yavrum ey. Dünkü Ateşin Hayatı videosundan sonra yine bir BMW sürmek acayip keyifli geldi. Bu arada onu da izlemediyseniz hemen sağ üst köşeye kafa atın arkadaşlar. Oraya tıklayın, buraya tıklayın, şuraya tıklayın. Ulan ben iyice pazarlamacı oldum ha. Yemin ediyorum. Durmadan sizden bir şey yapmanızı istiyorum değil mi? Ama bakın güzel bölümdü. Vay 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 vay. Makasa bak makasa. Oğlum resmen terzi gaming lan. Baksanız arkadaşlar, akıyorum resmen. Benden daha iyi araba sürdüğünü iddia eden varsa GTA 5'te çıksın lan karşıma falan. Ne gaza geldim ha. Bir 0-100 alalım mı? Şunlar geçsin de dur. 1, 2, kamyondan sonra yapıştıracağım. Tabi ona yapışmazsam. 3. Hadi bakalım bismillah. Woo! Aman aman aman. Arkadaşlar hep biz trafiğe kapalı alanda test yaptık. Sakın evde denemeyin. Evde zaten deneyemezsiniz oğlum. Eve M5 mi sığar? Neyse. Fena gidiyor lan. Şeytanın arabası ya. Şimdi arkadaşlar, askeri üsse geldik ve buradaki en büyük challenge askerlere vurulmamak. O yüzden yanımızda silah var. Direnen birisi olursa vuracağız. Sonuçta gizem görevi değil mi? Bu açılmıyor muydu ya? Ben en son girdiğimde burayı açmıştım. Vallahi kimse yoksa ne kadar güzel lan, ne kadar nazik kırıldı değil mi? Buyur abi geç der gibi. Oğlum asker falan yok lan. Aa, araçları burada ama. Oha, helikopter var. Oo, oo, oo. Sakin reis, sakin. Biz geziciyiz ya. Biz de devriyeyiz. Arkadaşlar fazla uzatmadan hemen bölgeye girelim. Neredeydi ya, bir dakika. Ha şimdi hatırladım. Hangar. Birinci hangarın yanından giriyorduk değil mi? Öyle bir yerdeydi. Ha evet. Burası arkadaşlar. Şayet bir önceki videoyu izleseydiniz siz de bilirdiniz. Lakin izlemediniz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hemen izliyorsunuz. Bir de şu hangardan galiba çıkış yapmıştık. Buradan girmiştik, oradan çıkmıştık. Neyse bir önemi yok. Hadi bakalım. Bu sefer de buradan gireceğiz. Bu çalışıyor muydu lan? Ha çalışıyor evet.
İşte arkadaşlar. Oğlum nasıl geri çıkmayı başardım? Merdivenler burası ve burası sınırsız arkadaşlar. İndikçe iniyorsunuz bakın. Dibin dibi var. Koşmazsak gerçekten inemeyiz. Şuna baksana. Kaç kat var? Sayın bakalım. Ben böyle işsizce ineceğim, sayın. Doğru sayıyı verene kalp atacağım. Evet. O bismillah. Ne oluyor lan? Lan! Oha! Oğlum! İn misin cin misin? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar merdiven yok oluyor. Ne oluyor? Oha! Oğlum bu sefer trollenmiyoruz galiba. Buradan inersem ölür müyüm? Ha? Merdiven burada mı değil mi? Ha! Ha ölmedik tamam. Tamam iyiyiz iyiyiz. Görüntü yanılsaması. Arkadaşlar bu sefer info doğru. Bu sefer doğru gizemi vermişsiniz. Bak gerildim şimdi. Bana böyle sağlam gizemler gelince geriliyorum oğlum. Sağlam gizem gerçekten iyi oluyor. Yani zaten çatlak gizemi ne yapacaksınız oğlum? Çatlak gizemden iş gelmez. Yani korku manasında. Ulan. Ulan. Burada karşımıza bir yaratık çıkıyordu, ben hatırlıyorum. Kafasız bir yaratıktı galiba değil mi? Yani beyinsiz manasında değil arkadaşlar. Gerçekten kafası yoktu. Yani organ olarak kafası yoktu. 10. kat. 10 numara. Messi de 10 numara giyiyor değil mi? 10 numara adam zaten. Messi ne alaka şu an hiçbir fikrim yok. Korkudan bir şeyler uydurmaya çalışıyorum. Burası kırık mıydı lan? Arkadaşlar o kadar detaylı hatırlamıyorum. Zaten bir önceki videoyu korkudan ilerlete ilerlete izledim. Burada ne yapıyorduk? Atlıyorduk galiba. Tam silah sokalım. Hop. Güzel. Buradan da oraya mı? Öyle olacak herhalde. Güzel. Buradan böyle. Nasıl? Aa, ne oluyor oğlum? Nasıl lan? Ha bir dakika bir dakika. Şimdi hatırladım. Dur dur dur. Arkadaşlar böyle değil. Ya oğlum şuradan atlayacağız. Lan ben de unutmuşum. Bir yıl oldu oğlum gelmeyeli. Heh şimdi oldu. Bu ne lan? Bu burada ölü müydü oğlum? Bu kim lan? Bu şey değil mi ya? Hani story'de Amanda'yla şey yapan, tenis yapan. <laughs> Tenis. Kesinlikle. Ulan bir harf değiştirince o kelimeye de neler oluyor be. Neyse. Ölünün yanında da. Kusura bakma rahmetli. Yani seni de böyle anmak istemezdik ama GTA'daki tek vasfın bu. Evli kadını ayartan şerefsiz tenis hocası rolü vermişler sana. Olur öyle. Ah. Aha.
Gördünüz mü? Bak. Bak bak bak. Bacağına sıkarım. Yürü git lan. Yürü git. O ne lan? Oğlum tahta çıkıyor. Ne alaka lan? Lan bacağına sıkarım. Aa! Öl lan. Oğlum bu ölmüyordu galiba. Hayalet gibi bir şeydi arkadaşlar. Böyle çıkıp çıkıp giriyordu baksanıza. Evet. Bunu bırakalım. Şarjörü değiştirelim de. Lan ama oğlum. Aa öldü. <laughs> Öldü lan. Aa. Maskesi düştü. Hain herif. Ölüyormuş oğlum. Benim aklımda ölmüyor diye kaldı. Kafasız bu galiba. Gerçi vücudu da yok. Hatırladığım kafasız bir adam vardı. O bu mu bilmiyorum. Yeter lan. Çıkıp çıkıp durma. Oğlum bir git lan. Bir dakika, tam çıktığı anda R basarsam bayıltabilir miyim arkadaşlar? O ne lan? O ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Bir dakika deneyelim. R atacağım, hani vuracağım şöyle. Bir dakika gelsin. Aa! Yok. Aa! Vurulmuyor. Hiçbir şey yaramıyor. Burası bayağı bir değişmiş ha. Bu arada fark ettiniz mi? Yarım saattir merdiven iniyoruz. İşte ben bu yüzden burayı sevmiyorum fazla. İtfaiyeci kardeş, yani bir el feneriyle indiysen gerçekten akılsızlık yani. Oğlum buranın sınırı yok lan, dipsiz kuyu Kur'an çarpsın. Koşacağım arkadaşlar. Hopso! Koşacağım da nereye? Bir dakika, önce karşıya. Ölmememiz lazım. Hop. Aa! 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 Oha! Bug oldu lan. Gördünüz mü? Wow. Oğlum burası harbiden değişmiş lan. Aha. Bu kim? Böyle bir kadın mı vardı lan? Ha, kulağında bir şey var değil mi? Ne lan o? Yazık. Kablosuz kulaklık alamamış. Kablo neresine gidiyor? Ha, lisedeyken ben de yapardım. Valla böyle ajan gibi görünmek için sırtımdan geçiriyordum. Kaç kişi yapmadı ki? Acayip havalı oluyor diye. Ne oğlum, sadece ben mi yaptım? Siz de yapmıyor muydunuz? Yani bak, şuradan kabloyu getiriyorsun. Bak şuradan sırtındaki polardan cebine getiriyorsun, hani telefona. Ben yapıyordum şahsen. Evet, garipmiştim biraz. Fark ettim. Neyse, ablayı burada bırakalım. Aşağı inmeye devam edelim. Ve aşağı indik. Burası kırılıyor muydu hatırlamıyorum.
Yok bir dakika, bomba değil mi? Bombayı yanıma almadım mı? Allah kahretsin. Biraz yukarı çıkıp şuraya sektireceğim. Oba! Oldu mu? Oldu. İşte bu. Bir gizemci ekipmanlarını eksik etmez. Bu ateşten geçersem yanar mıyım? Aa! Ateşin üstüne atladım lan. Bu ne? Aa! Oğlum buradan yukarı çıkabiliyor muyuz? Aa! Yok. İmkanı yok. Boyu yetmez ki zaten. Baksanıza. Aa! Bu oda niye var? Hiçbir zaman anlamadım arkadaşlar. Biz buraya geçen geldiğimizde de girmiştik diye hatırlıyorum. Neyse. Yolumuza devam. Değil mi? Bunlar bizi caydıramaz. Şurada bir tane heykel vardı lan. Hala duruyor mu? Oğlum flaşım yok ki. Göremiyorum ki. Burada bir heykel vardı. Gitmiş galiba. Aa! Ne oluyor lan? Lan orada birisi var. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Görüyor musunuz? Lan ne yapıyor tam göremiyorum ki. Lan şuradan. Aa! Tekerlek gördüm. Araba var lan içeride. Bizim katil arabanın oğlu mu? Lan! Aa! Aç lan kapıyı. Oğlum nasıl camdan kurşun geçmiyor? Aa, bir şey çıktı. Aç lan kapıyı. Aç. Ulan. Ben sana o kapıyı açtırmanın yolunu bilirim. Adi herif. Ulan katil araba patlar mı acaba? Junior. Lan gerçi ben patlatmasam başkası patlatacak. Baksanıza. İçerideki adam kesiyor. Yapacak bir şey yok. Patlarsa Ekim'e kadar, patlamazsa Kasım'a kadar bizim araba patlayacak. Attım gitti. Açıldı mı? Vallahi açıldı. Oğlum herifin üstüne kapıyı devirdim lan. <laughs> Aa! Devril lan devril. Aa, oğlum. Aa, lan kapıya bak lan. Katil araba Junior. Geri çekil oğlum. Geri çekil. Şerefsiz kapı geçmeme izin vermiyor. Oğlum ne inatçı kapıymışsın kardeşim. Aa, baga girdik lan. Lan bir kapıyı çekemedim. Aa, gitsene oğlum. Lan manyak kapıya bak lan. Bizi sokmayacak. Ulan biz yılların GTA'cısıyız. Bu kapıdan mı giremeyeceğiz? Aa, bug yaparım lan gerekirse. Aa. Oğlum giremiyoruz lan. Anam bismillahirrahmanirrahim, o ne lan? Aa!
Ha ölü. Ama kan çıkıyor. Oğlum belki de ölü değildi lan. Belki de adamı canlı canlı gömdüler. Ben az önce öldürdüm. Allah kahretsin. Katil arabayla uğraşa uğraşa katil olduk. Ya kapı oğlum. Aa. Kurtardım mı lan? Vallahi kurtardım. Arkadaşlar. Katil arabanın oğlunu bulduk. Oğlum bilgi gerçekmiş lan. Burası ne yalnız? Bu ne? Ne yapıyorlardı kim bilir? Arkadaşlar katil arabayı... Bu kadın mı lan? Aa, bakın buradan kadın gibi görünmüyor. Bak gölgesine bakın. Oha! Yok artık. Arkadaşlar sanırım bu zamana kadarki en büyük gizemdi. Ne diyorsunuz? Bir dakika, ekranda ne yazıyor? Nereye bakıyormuş? Niko Bellic mi? Bu GTA 4'teki karakter değil mi lan? Ne alaka? Allah Allah. Hep de kaslı abileri takip ediyor. Şuna bak. Tövbe tövbe. Patlatalım şu ekranı. Oğlum bu bile patlamıyor. Ne oluyor anasını satayım? Katil arabayı buradan çıkartma vakti. Gel lan. Gel. Gidiyoruz hadi. Burada bir gizli geçit vardı. Bir dakika. Nasıl geçiyorduk oradan? Aa, öldürdüğümüz adam bu mu? Uzaylı lan bu. Oha. Oğlum. El feneri almamışım yanıma. Allah kahretsin. Hayır. Hayır. Allah kahretsin. Lan. Lan. Ha tamam, geri giriliyormuş. Oğlum el feneri almadım. Yerde uzaylı var arkadaşlar. Ne alaka? Uzaylı ne alaka oğlum? Ya ben nasıl almam lan? El feneri almışım lan. Allah kahretsin, şuraya niye bakmadım? Nasıl olur lan? Aa. Arkadaşlar. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Ne oluyor oğlum? Ben acayip tırstım. Katil arabayı alıp gidiyorum buradan. Yürü yavru katil araba. Şurada bir gitme noktası var bak. Şurada bir teleport var. Kafayı sokarsan hadi. Ah! Çıktık. Vay be. Oğlum ne gizemdi lan. Buradan hemen seri uzayalım. Yoksa başımız belaya girecek. Yalnız katil arabayı da almamız lazım. Neredeydi lan? Birinci hangar. Ha, burada değil mi? Bakayım. Evet evet.
Katil araba da burada. Şimdi plakası duruyor, bir an yanlış plaka sandım. Yapacağımız şey belli. Katil araba Junior'ı katil arabaya bağlayacağız arkadaşlar. Bakın. Ops. İşlem bu kadar. Artık buradan gitme vakti geldi. Katil araba Junior'ı sonunda kurtardık ve videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün gerçekten de GTA 5 gizemleri tarihinin en manyak gizemini aydınlatmaya çalışırken daha da karanlık bir vaziyete soktuk. Oğlum çok garipti lan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yine buradan sonrası sizin yorumlarınızla ilerleyecek. Sizce uzaylılar ne alaka? Katil Araba Junior'a ne yapıyorlardı? Neyin peşindelerdi? Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ece Su, iyi izle. Herife haddini bildireceğim. Yapıştır gelsin ateş. Seninleyim sonuna kadar. E güzel öyleyse. Dostum, otomatik sistem varsa GPS'te görüyordur zaten nerede biteceğini. Bir ayıyı dansa davet edersen yalnızca ayı istediği zaman dans biter. Turbona turbo lan! Turbona turbo! Altımda M8 var. Kimse beni geçemez hırbo. <laughs> Nasıl Ece Su? Yavaşlayayım mı biraz? Çok mu hızlı? Hayır! Bas ateş! Basayım mı? Kız daha nereye basayım? 400'e gidiyoruz. <laughs> Ey yavrum ey! Zentornolu hırbo yok oldu.